Şunu arkadaşlara böyle dağıt.
İçli köfte dağıtalım.
Arkadaşlarımız, misafirlerimiz. Buyurun şöyle misafirlerimize dağıtın.
Afiyet şeker olsun. Evet, Sabri Usta.
Yok orada. Sabri Usta'ya selamlar.
Sabri Usta'ya teşekkür ediyoruz. Ellerinize kollarınıza sağlık. Evet. Ya biraz arsa satalım.
Hemen arsa satalım. Tabii arsa satalım. Çok türkü okuduk.
Biraz arsa satalım.
Milleti çok oynattın.
Evet, evet efendim. Biraz sizden...
Biliyorsunuz geçen hafta kampanya yapmıştık.
Evet. Evet.
Biz daha önce de ne yapıyoruz? 10 ay taksitlerimiz vardı. 10 ay taksitlerimiz vardı.
10 ay taksit.
Biz ne yaptık o taksitleri? 15 aya çıkarttık.
Çok. 15 ay taksit.
Tabii yani bize biliyorsun 250 metre var, 500 metre var, bir dönüm var. Bunları ne yapıyorduk? Yarısını alıyorduk, yarısını 10 ay taksit yapıyorduk.
Evet.
Biz ne yaptık? Bayram kampanyası olarak 15 aya çıkarttık. Ama biz ne yapıyoruz? Yine kampanya olarak devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Yani kesmedik. 15 ay vadeli.
Arsaları veriyorsunuz.
Vade yok, banka yok, kefil yok, kimse yok. Demirkıran'a başa başsınız. Onun için hemen gelin Demirkıran'a, herkes arsasını alsın, arsası kimse kalmayacak. Ben bir söz vermişim, garibanlar, fakirler, hiç kimse arsasız kalmayacak.
Evet. Gariban babası.
Herkesi mal mülk sahibi yapacağım. Gelecekte onlar bana dua edecek. Biliyorsunuz her zaman için büyüklerimiz bunu diyor. Yaptıkların geleceğin teminatıdır.
Teminatıdır.
Geçmişin geleceğin teminatıdır. Onun için biz Kayabaşı köyünde de bir zamanlar 1 milyona yalvara yalvara arsaları veriyorduk.
Evet.
Böyle yalvara ya kimse almıyordu. Arkadaşlar biraz sessiz olalım.
Biraz sessiz.
Kimse almıyordu. Bu dağ başında kurtlar yer bizi diyorlardı. Ama şimdi ise oradaki aldıkları 1 milyara veya o bir dönüm şu anda 400 milyar.
400 milyar.
Herkes mal, Allah onlara 1'e 2 versin ki onlar da gelsinler bizim yanımıza. Biz de onlara kazandıracağız. Yani onların bir aldığı iki olacak. Servetine servet katacaklar.
2 aldığı 5 olacak.
Tabi toprak, bugün toprak zarar ettim.
5 aldığı da 10 olacak.
Hiç duydunuz mu toprak zarar etti?
Hiçbir zaman.
Hiçbir zaman. Bugün Türkiye'nin zenginleri topraktan zengin olmuştur.
Hiçbir zaman. Evet.
Yatırımlarını yapmışlar toprağa ve zengin olmuşlar. Öyle kazanmakla çalıştım da zengin oldum. Yok, nerede o bolluk? Toprağa yatırımlarını zenginlerimiz yapıyor. Ne oluyor? Aradan 5-10 yıl geçiyor. 1'e 10 katıyor. Servetine 1'e 10 katıyor. Onun için siz de yatırın Demirkıran'a arsa paralarınızı alın arsayı.
Evet.
Servetiniz 1'e 10 olsun. 1'e 20 olsun. Onun için herkes Silivri'ye bekliyorum. Herkes gel, servislerimiz biliyorsun.
Evet.
İstanbul'un her tarafında servisimiz vardır. Mecidiyeköy'den, Yeni Bosna'dan, Bağcılar'dan, Güngören'den. Onun için alo deyin yeterli. Telefonlarımız alt banttan geçiyor.
Evet.
0212 710 1246 0212 710 1246'dan hemen arayın.
Yarın servis saatinizi belirtin. Yarın herkes Silivri'ye bekliyorum. Yemekler de şirketimizden, çaylar şirketimizden. Onun için herkes Silivri'ye bekliyorum. Herkese hayırlı akşamlar diyorum.
Evet ve bu arada ben şunu da belirtmek istiyorum. Çok cüzi fiyatlarla ve taksitlerle yine prefabrik evlerinizi de DEMİRKIRAN Arsa Ofisi'nden aldığınız arsaların üzerine konduruyorsunuz.
Tabii onlara geleceğiz daha. Daha onlara geleceğiz. Prefabrikte yapıyoruz. Evet, evet.
Yani bu kadar güzel kampanyalarda bence değerlendirmeniz gerekiyor sevgili seyirciler.
Hem arsa sahibi hem prefabrik sahibi olmuş o, ev sahibi olmuş o.
Gerçekten de arsada hiçbir zaman zarar edildiği görülmemiştir. Bugün bundan 3-5 sene önce dağ başı diye nitelendirdiğimiz yerlerde şu anda yüksek katlı rezidanslar inşa edildi ve her bir küçük 75, evet 80 metrekare küçücük kümeslik gibi gördüğünüz daireler 150-200 milyardan aşağı değil.
Biraz sonra da evet yapıldı. Tabii, tabii, tabii. Kayabaşı Kayaşehir oldu. Biraz sonra da prefabriklerimizden biraz sonra bahsedeceğiz.
Değil mi?
Prefabriklerimizden de bahsedeceğiz. Biz ne yapalım? Biraz mesaj alalım.
Mesajlarımızı evet okuyalım.
Evet.
Hemen. Evet. Bir saniye. Bağlantımızı hemen kontrol ediyorum. Evet. Evet.
Ve ne yapalım? Önce bir veterimiz var.
Şuradan başlayalım.
Gelsin veterimiz.
VTR'miz gelsin bu arada. Mesajlarımızı düzenleyelim.
Ondan sonra evet.
Ondan sonra mesajlarınızı okuyalım. Hemen VTR'miz gelsin.
Düğün olur davul zurna çalınır. Kız evinden telli gelin alınır. Yiğitler meydana çıkar salınır. Düğün alayı oynar halayı.
Seviyorum seni, ekmeği tutamadım, kanım yer gibi, geceleyin ateşler içinde. Seviyorum seni.
Gümüş kemer bağlar ince beline. Allar giyer.